Başakşehir'in de bence Nuri Hoca'yla iyi bir üçüncü bölge baskısı yaptığını söylemek mümkün. Ama kırılgan.
Savunma biraz daha iyi en azından. Baskı savunması.
Geliyor mesela iki tane stoper Kaan Ayhan, Abdülkerim dedik. Önlerine Gabriel Sara yanaştı. Kenarlarda çizgiye açılan Jakobs ya da Eren. Sağ tarafta da Şalay var. Burada Galatasaray üçgenleri rahat kurabiliyor hemen. Oyunu enine açabiliyor. Ama mesela Başakşehir'in burada yaptığı baskı, pas kanallarını kapatarak yaptığı baskı bence efektif. Burada doğru şekilde yerleşip seni uzun vurmaya zorlayabiliyorlar. Ama sen sabredersen eğer 5 ila 6 saniye kadar, onu da ölçtüm fitness verilerine Sportsbase'ten bakarak, 6 saniye kadar topu ayaktan çıkarmamak için sakin kalırsan birinci hat kırıldıktan sonra ikinci hat, ikinci pres dalgasını mı oluşturayım yoksa geriye mi çekileyim tereddüdüne düşüyor. Burada o ikinci hatta tereddütü yaşatmak Galatasaray açısından nasıl bir olasılık yaratır? Hemen Sané'yi gönderebilir. Osimhen de pozisyon bulabilir. Barış Alper'i gönderir. Birebir eşleşmeleri Galatasaray artı bir oyuncuyla kendi lehine çevirebilir. Burada geçirilecek olan zaman dilimi Başakşehir'in birinci pres dalgasını kırmak açısından çok önemli. İşte bunun için mesela Gabriel Sara'yı çok geriye yaklaştırmak Galatasaray'a dezavantaj yaratabilir. İyi baskı yapan bir Başakşehir ön hattı var. Ama ilk pasa iyi baskı yapıyorlar. İkincisinden sonra kırılıyorlar.